Yıldız düşüklüğü halk arasında sıkça duyduğumuz ama çoğu zaman tam olarak ne olduğunu bilemediğimiz bir kavram. Ezoterik inanışlara göre her bireyin bir yıldız enerjisi vardır. Bu enerji doğum anındaki gezegenlerin dizilimiyle, yaşam misyonuyla ve ruhsal titreşimiyle ilişkilidir. Yıldız düşüklüğü, kişinin bu enerjinin bloke olması veya zayıflaması sonucu yaşadığı ruhsal ve fiziksel zorlanmalardır. Kendini yorgun, huzursuz, sürekli engellenmiş ve şanssız hissediyorsan, bu senin enerjik alanında bir dengesizlik olduğunu gösterebilir. Şanssızlık gerçek mi? Şanssızlık çoğu zaman dış koşullardan çok iç frekanslarımızla ilgilidir. Eğer zihninde sürekli ben şanssızım diyorsan, evren sana bunu ispatlamak için elinden geleni yapar. Unutma, zihin sürekli tekrar edilen düşünceleri gerçekliğe dönüştürür. Dolayısıyla şanssızlık bir kader değil, bilinçaltının sana oynadığı bir oyundur. Ama iyi haber şu ki, bu oyunu değiştirebilirsin. Yıldızını parlat. Ne yapabilirsin? Peki yıldız enerjini nasıl yükseltebilirsin? İşte birkaç spiritüel öneri. Tuzlu su banyosu, aura temizliği için birebirdir. Meditasyon ve olumlamalar, ben ışığım, ben şansım, ben yeterliyim gibi cümlelerle enerji alanını yeniden programlayabilirsin. Doğayla bağ kur. Topraklanma, bedenini evrenin doğal ritmine uyumlar. Eskiyi bırak, kin, korku ve değersizlik duygularını dönüştür. Bunlar enerji alanında karanlık lekeler yaratır. Doğum haritana göz at. Astrolojik olarak hangi gezegenlerin seni etkilediğini bilmek, seni daha bilinçli adımlar atmaya yönlendirebilir. Sonuç olarak unutma sevgili ruh, şans bir tesadüf değil, içsel dengenin bir yansımasıdır. Eğer sürekli aynı döngüler içinde kalıyorsan, belki de evren sana uyan demeye çalışıyordur. Yıldızın her zaman parlak olabilir. Yeter ki tozunu silmeyi, kendi iç ışığını hatırlamayı seç. Mind Alchemy'de seninle bu içsel yolculuğa çıkmak için buradayız. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ruhunu aydınlatmak isteyen dostlarınla paylaşmayı unutma. Sevgiyle kal, ışıkla kal ve unutma, sen bir yıldızsın.